Hepinize merhaba dostlarım. Güvercinlerle bir son durumları göstereceğim. Yani yeni çıkan yavrular falan var. Daha tatlı herhalde bu sabah çıktı yavru, onu falan göstereceğim. Son durumları göstereceğim. Bu arada şu Arap var ya, bizim baba Arap'ın yavrusu, yani dumanla baba Arap'ın. Onu uçurmuyorum. Erkek çünkü. Ama onun kardeşi var şu diğer kümeste, onu uçuruyorum. Bunlar o büyük bir ihtimal dostlarım damızlığa gidecek. Ee, zaten kardeş şu an oynamaya başladı ama son iki fekteler tamamlasın. O kardeşini uçuracağım, bu uçmayacak. Onu tutacağım. Bakın bu da Çılgın Gök'ün eşi. Bunları biraz çıkarttım hava alsın diye. Damızlık bunlar. Uçmayan kuşlar. Size yeni çıkan yavruyu göstereyim. Bakın bu arada bu sultan papağanları herhalde yumurtlamaya mı çalışıyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Yuvayı yoklamaya başladılar. Neyse. Reyna, şuş. Stop. Bakın şu bizim yanar dönerin yavrusu. Şöyle göstereyim. Dur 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 dur. Yani şu yanar döner var ya, onun yavrusu. Babası da orada onun. Yalnız bunun sol kanadında, pardon, ye, sol kanadında uğur var herhalde. Ona bir e, tedavi uygulayacağım. Bu da yine bizim baba Arap'la Duman'ın yavrusu. Tabi bunun kanadı sakatlandı dostlarım. Çünkü bunu ben tam sökmeye çalışırken atmaca saldırdı. Bu da atmaca saldırınca kaçtı. Kendini çatıya vurdu. Sol kanadı böyle sakat gibi. Bu da bakıcımız. Kocaman bir tavuk. Şunu bir kaldırayım süpürgeyi. La babu ne yapıyorsun? Ne? Babuya bakın. Neyse şöyle girelim. Ee, dostlar baba Arap'ı zaten biliyorsunuz, duman. Bunlardan yumurta çıktı bu yıl. Bu yumurtayı bunların altına verdim bakıcıların. Bunlardan bir yumurta daha alacağım. Ondan sonra onları dinlendireceğim. Yani bu yıl sadece iki yumurta alacağım. Başka da almayacağım onlardan. Zaten birini aldım. Bir de bekliyorum yapsınlar. Ondan sonra üstüne yatıp yavruyu büyütsünler. Onları ayıracağım. Dinlendirmeye alacağım. Bu çılgın gök. Çılgın gök şu an yumurtada yatıyor. Şöyle göstereyim. Bunlar da çatlamak üzere. Bakın hatta bir tanesi çatlamaya başlamış şuradan. Yeah. Aslında çılgın Gök'ün bu yavrularını deneyeceğim. Biliyorsunuz iki yavrusunu çıkarttım, denedim. E bir de Trump var. Trump'ı da deneyeceğim. O ilk iki yavrusundan istediğim performansı alamadım. Herhalde Çılgın Gök'ün eşini değiştireceğim dostlarım. Çılgın Gök'ün babası biliyorsunuz yine Arap ama anne farklı. Ben de diyorum ki belki bizim baba Arap'ın dumanlı olan oğlundan onunla eşleştirip bol taklalı olan bir ondan Çılgın Gök'e girmeyi düşünüyorum. Deneyeceğim. Çifttepe de yine yumurtada. Pardon. Çifttepe'nin yavrusu çıktı, onu göstereyim. Lan gel buraya, gel gel. Dur dur. Bakın nasıl orada fındıkçık var bir tane. Bak küçücük oraya saplanmış. Gel buraya gel. O diğer yumurta da çatlıyor gördüğünüz gibi. Fazla rahatsız etmeyeyim. Üşümesin, daha yavru bu sabah çıktı. Şuna bakın. Dur yavruyu gel. Yavru oradan çıksın dur. Heh, şöyle yapalım. Ye. Şimdi benim asıl beklediğim, buradaki asıl beklediğim yavru benim bu dostlarım. Çünkü Arap'la dumandan toplam kaç? İki parti yavru aldım. İkisi de oynuyor. Bir de üçüncü partiyi deneyeceğim. Sonra Arap'ın bir oğlu var. O dışarıda ilk gösterdiğim Arap vardı ya. Dedim Arap'ın oğlu diye. O Arap'la biraz önce o kanadı sakatlanan. Ah, kafamı vurdum. Şöyle bir çıkayım. Şimdi size göz izah edeceğim olayı. Yani eşlemeleri son noktalara geliyorum dostlarım. Herhalde son bir yıl daha var. Bir yıl sonra kanı istediğim şekilde yakalayacağım. Bol taklalı kuşlarla devam edeceğim yola. İşte o Arap'ın oğlu şu var ya dostlarım, Arap. Şu da Arap'ın büyük kardeşi. Bakın ikisi kardeş onlar ama alt üst. Bunların ikisini birbiriyle eşleyeceğim. Yani şu. Sökemedim tam. Çünkü atmaca saldırdı, kaçtı bu. Kanadını sakatladı. Ama hava oyununa başlamıştı. E bakın şu kuş. O daha tam sökük bir kuş değil ama oynayacağına yüzde yüz eminim. Bakın Arap da ona zaten ötüyor. İkisini eşleyeceğim. Eğer ikisini eşleyip altından güzel oynayan kuşlar alırsam demek ki ben kanı tutturmuş olacağım tam. Bir de oynayan dediğim dostum bol taklalı oynayan. Yani öyle üç takla değil. Ben takla sayısına bakıyorum. Fişek benim için çok önemli değil. Yani fişek aralığı on beş metre gitse olur. Benim için tatmin edici. Ama taklası en aşağı yedi olsun istiyorum. Yani dört taklalı kuşlarla da yola devam etmek istemiyorum. Şimdi şuraya geleyim.
O Arap'ın aynı yumurta kardeşi var şu. Ha şu. Bu kuş kendi kendine söküldü dostlarım. Fazla uçurmadım. Hatta ilk videolardan beni takip ediyorsanız bilirsiniz. Bunu ben götürüp uçuruyordum ya, nefeslendirmeye çalışıyordum. Sonra bir boşluk oldu. Bu kuş kendi kendine söküldü ama dur gel. Dur şöyle alalım onu. Bu son feklerini tamamlıyor. Dur. Dur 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 kızım dur gel. Şöyle kanadını göstereyim. Daha genç kuş, beş aylık. Bakın şu, bir dakika şöyle göstereyim. Yani son bir fekini daha düzecek. Sonra bu kuş, hatta şöyle dışarı çıkayım göstereyim hafiften. Bakın kuş bu. Şöyle kanadını bir gösterebilirsem. Bakın şu üçüncü fekte o üç çıkacak. Sonra son iki tane fek daha var şu başta. Onlar da yenileyecek. Sonra bunu uçuracağız. Yani o kuş yüzde yüz oyunlu. Hatta o oynamaya başladı. Bakın aynı kardeşler. Biri silik Arap, biri zümrüt Arap. Bakın takla filan atıyor. Tabii uçurmuyorum. Onu şu an dinlendireceğim. Sonra bu kardeşi uçuracağız. Bekleyeceğiz artık herhalde. Bir ay, bir buçuk ay bekleyeceğim. Kanatları gelecek, ondan sonra onu uçuracağız. Şimdi ben onu gördüm, uçurdum, oynuyor. Şunu gördüm. Aynı yine Arap'la duman oynuyor. Bir tek burada uçurmadım. Bu Arap. Bu Arap da onun aynı yumurta kardeşler. Zaten dedim uçurmama nedenimi. Çünkü erkek olduğu için erkek nadir geldi bana. Ve tam da istediğim kriterde bakın. Anam anam ters taklaya gitti. Ya neyse. Bu da yüz, eğer bu oynuyorsa dostum bu da oynayacak yüzde yüz. Zaten denedim. Şimdi alttan bir daha geliyor. Oraya çektim. Bakıcılara bunlardan. Yani o bu kana herhalde yöneleceğim gibi. Herhalde Sydney'den de biraz güvercin getireceğim. Biliyorsunuz Avustralya Oyun Kuşu Federasyon Başkanı Hamza abi var. Hamza Katırcı. Onunla görüştüm. Ondan da birkaç tane kuş alacağım. Ayrı bir kan daha tutacağım. Muhafaza edeceğim. Ya böyle hani kuşları değişik bir kan daha getireceğim. Ama ben kendim de bu arada bir kanı istediğim şeyde oturtacağım. Biliyorsunuz benimdeki kuşların kanı aslında başka bir insanın, yani Metin abinin, Murat abinin. Ama ben bu kanı benim istediğimi yaptığı şekilde eşlemeler yapıyorum. Hani herkesin kendi bir zevki var güvercin içinde. Benim de İstediğim minimum yedi takla yapsın istiyorum kuşlar. Ya da minimum beş takla. Böyle üç taklalı kuşu sevmiyorum ben dostlarım. Şu an benim amacım da o. Çalışıyorum, deniyorum, bakıyorum. Umarım istediğime ulaşacağım. Yeni kuşlar da gelecek. Hatta bende böyle bir beyaz hastalığı var çocukluğumdan beri. Küçüklüğümden beri beyaz güvercini çok seviyorum. O yüzden Hamza abide de iki tane beyaz var. Onların damızlıklarıymış. Ben hani onlara ondan almak istemiyorum. O veririm dedi. Ama belki onların yavrusundan buraya Sydney'den uçakla getireceğiz. İyi bakacağım. Şimdi şöyle bir şunları açayım, bunlar girsin. Bu ne arıyor burada ya? Şöyle açayım şu kapıyı. Hadi girin. Şuna bakın dostlarım, tavuk gibi. Ama bu kuş güzel bakıcı olacak diye düşünüyorum. Gel. O Arap'ı diğer kümese geri almam lazım. Şurada var ya Arap. Biliyorsun diğer kümesten size göstermek için aldım. Gel. Bakın bu Arap'ın şurasında beyazlık var. Babasında da var o. Hafif beyazlık var. Paçasında da var. Ama kardeşi böyle simsiyah çıkmış. Şöyle gidelim. Bunu koyayım, orada başka yavruları göstereyim. Şunu bırakalım. Şimdi dostlarım, burada biliyorsunuz şu gök var. Bunu da işte uçuruyorum, deniyorum. Bunu ben, bunları hep ben ürettim burada. Şu zaten Trump, Trump'ı biliyorsunuz. Trump tüyü de tüyünden bir çıkarsa onu da uçurmaya başlayacağız. Gel buraya Trump. Trump artık alışkın değil. Çünkü ben onu fazla sevmedim. Şu var işte. Bunun yarı kanı, bizdeki olan yarı kanı da dışarıdan gelen çift tepe. Bunu da uçurup deniyorum, bakacağım. Ye, o ne ya? Erkek mi o kuş ya? Ama yok, dişi o. Neyse. Şu zaten çılgın gökün yavrusu. Bunu da deniyorum. Ye, bakacağız yavaş yavaş. Ee, bu yer istediğimi yaparsa ki ben zannetmiyorum. Bak, kavga ediyorlar. Şimdi bu kuş erkek gibi hareketler yaptı. Aa, inşallah erkektir ya.
Ama ben dişi olduğuna inanıyorum. Neyse. Eğer bu istediğimi yaparsa Çılgın Gök'ün eşini bozmayacağım. Ama eğer istediğimi yapmazsa Çılgın Gök'ün eşini çıkartacağım. Biliyorsunuz Çılgın, bu da Çılgın Gök'ün eşinin kardeşi. Yani bir alt, pardon bir üst kardeşi. Diye bakacağım dostlarım. Hala deniyorum ama tahminen bir bir yıla ihtiyacım var. Bir yıl sonra ben herhalde kanı oturturum. Aşağı yukarı tahminen kuşlar istediğimi yapar. Ha belki Türkiye'deki gibi o kadar üst düzey güvercinler olmaz. Olmasa da olur dostlarım. Beni tatmin etsin. Ben yarışmalara girmiyorum. Kendime göre, kendi zevkime göre uçurmak istiyorum. Zaten Hamza abiden de biraz güvercinler alacağım. Bakacağız hani. Ondaki kuşlarla da uçururum bakarım. Belki onun kuşlarıyla kendi kuşumu böyle belirlediğim bir kuşu kırar altını denerim. E zaten Metin abide de kuşlar var. Belki ondan kuş alırım. Belki ben veririm. Yani bir ton şeyler var. İnşallah şu büyük arsayı alırsak zaten orası da uçuma müsait olacak. Büyük arsa, konacak yerleri fazla olmayacak. E, güzel uçum videoları, antrenmanları çekeceğiz. Artık böylece de bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.